Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlem eyyuhel aziz, sem, basar, hava, su gibi umumi nimetler daha ehemmiyetli, daha kıymetli olduklarına nazaran hususi şahsi nimetlerden kat kat fazla şükre istihkak ve liyakatları vardır. Binaenaleyh o gibi umumi nimetlere karşı nankörlük edip şükran etmemek en büyük küfran nimet sayılır. Hal bu merkezdeyken bazı insanlar şahıslarına ait hususi nimetlere karşı Allah'a şükrederlerse de şu umumi nimetler onlara şumulu yokmuş gibi fikirlerine bile gelmiyor. Halbuki en büyük nimet am ve daimi olan nimetlerdir. Umumi, umumiyet kemali ehemmiyete delil olduğu gibi, delil olduğu gibi devam da ulviyet ve kıymete delalet eder. İlem eyyuhel aziz, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bazı ayetlerinin tekrarını iktiza eden hikmetler, bazı ezkar ve duaların da tekrarını iktiza eder. Zira Kur'an hakikat ve şeriat, hikmet ve marifet kitabı olduğu gibi zikir, dua ve davetin de kitabıdır. Duada tekrar, zikirde tezkar, davette tekit lazımdır. İlem eyyuhel aziz, Kur'an'ın yüksek meziyetlerinden biri de şudur ki, kesrete ait bahislerden sonra vahdet tezkirelerini yazıyor. Tafsilden sonra icmal yapıyor. Cüz'iyatın bahislerinden sonra rububiyet-i mutlakanın düsturlarını, sıfat-ı kemaliyenin namuslarını fezlekeler ile zikrediyor. Bu gibi fezlekelerin ayetlerin sonundaki faydeleri ayetlerin ortalarında zikredilen mukaddemelere neticeler hükmündedirler veya illet olurlar. Ta ki sami'in fikri ayetlerde zikredilen cüz'iyat ile meşgul olup uluhiyet-i mutlaka mertebesinin azametini unutmasın ki ubudiyet-i fikriyesine halel gelmesin. İlem eyyuhel aziz, velilerin himmetleri, imdatları, manevi fiilleriyle feyiz vermeleri hali veya fiili bir duadır. Hadi, muğis, muin ancak Allah'tır. Fakat insanda öyle bir latife, öyle bir halet vardır ki, o latife lisanıyla her ne sual edilirse, velev ki fasık da olsun, Cenab-ı Hak o latifeye hürmeten o matlubu yerine getirir. O latife pek uzaktan bana göründü ise de teşhis edemedim. İlem eyyuhel aziz, ilim ve yakin şumulüne dahil olan ahvali maziye ile şek perdesi altında kalan ahvali istikbaliye arasında şöyle bir mukayese yap. Silsile-i nesebin ortasında bir dedenin yerinde kendini farz et, otur. Sonra mevcudat-ı maziye kafilesine dahil olan ecdadınla henüz istikbal rahminde kalıp peyderpey vücuda çıkan evlat ve ahvadın arasında bir tefavüt var mıdır iyice bak. Evvelki kısım ilim ve itikan ile saniin masnu olduğu gibi saniin masnuu olduğu gibi ikinci kısım da aynen o saniin masnuu olacaktır. Her iki kısım da saniin ilmi ve müşahedesi altındadır. Bu itibarla ecdadın iadeten ihyası evladın icadından daha garip değildir. Belki daha ehvendir. İşte şu mukayese, işte bu mukayeseden anlaşıldı ki vukuat-ı maziye saniin bütün saniin bütün bütün imkanat-ı istikbaliyeye kadir olduğuna şehadet eden bir takım mucizelerdir. Vukuat-ı maziye, saniin bütün imkanat-ı istikbaliyeye kadir olduğuna şehadet eden bir takım mucizelerdir. Evet, kainat bostanında görünen şu mevcudat ve ecram, halıklarının her şeye kadir ve her şeye alim olduğuna delalet eden harikalardır. Kezalik nebatat ve hayvanat envaiyle, efradiyle sanilerinin her şeye kadir olduğuna şehadet eden sanat harikalarıdır. Evet, kudretine nispeten zerrat ile şumus mütesavi olduğu gibi yaprakların neşriyle beşerin haşri de birdir. Ve keza ağaçların çürümüş dağılmış yapraklarının iadeten ihyası arasında fark yoktur. İlem eyyuhel aziz, Kur'an-ı Mucizül Beyan büyük bir ölçüde tekrar ettiği ihya-i arz ve toprak unsuruna nazar dikkati celbettiğinden kalbime şöyle bir feyiz damlamıştır ki, arz alemin kalbi olduğu gibi toprak unsuru da arzın kalbidir. Ve tevazu, mahfiyet gibi maksuda ishal eden yolların en yakını da topraktır. Belki toprak en yüksek semavattan Halık-ı semavata daha yakın bir yoldur. Zira kainatta tecelli-i rububiyet ve faaliyet-i kudrete ve makar-ı hilafete ve hayy-ı kayyum isimlerinin cilvelerine en uygun topraktır. Nasıl ki arş-ı rahmet üzere, nasıl ki arş-ı rahmet su üzerindedir, arş-ı hayat ve ihya da toprak üstündedir. Toprak tecelliyat ve cilvelere en yüksek bir aynedir. Evet, kesif bir şeyin aynesi ne kadar latif olursa o nispette suretini vazıh gösterir ve nurani ve latif bir şeyin de aynesi ne kadar kesif olursa o nispette esmanın cilvelerini cilalı gösterir. Mesela hava aynesinde yalnız şemsin zayıf bir ziyası görünür. Su aynesinde şems ziyasıyla görünürse de elvan-ı sebası görünmüyor. Fakat toprak aynesi çiçeklerinin renkleriyle şemsin ziyasındaki yedi rengi de gösterir. Akrabu ma yekunul abdu min rabbihi ve huve sacid olan hadis-i şerif bu sırra işareten şehadet eder. Öyleyse arkadaş, topraktan ve toprağa inkılap etmekten, kabirden ve kabre girip yatmaktan tevahhuş etme.
İlem eyyuhel aziz, aklım yürüyüş yaparken bazen kalbimle arkadaş olur. Kalp zevkiyle bulduğu şeyi akla veriyor. Akıl bervecih muhtat bir bürhan şeklinde bir temsil ile ibraz ediyor. Mesela Fatır Hakim'in kainattan sonsuz bir uzaklığı olduğu gibi sonsuz bir kurbeti, kurbiyeti de vardır. Evet, ilim ve kudretiyle batınların en batınında bulunduğu gibi fevklerin de en fevkinde bulunuyor. Hiçbir şey, hiçbir şeyde dahil olmadığı gibi hiçbir şeyden de hariç değildir. Evet, ashar-ı rahmetine mazhar olan sath-ı arza, mamulat-ı kudrete bak ki bir parça bu sırra vakıf olasın. Mesela biri arzda, diğeri semada veya biri şarkta, diğeri garpta iki şeyi bir anda yaratan saniin o yaratılan şeylerin arasındaki uzaklık kadar uzaklığı lazımdır. Ve keza her şeyin kayyumu olduğu cihetle de her şeyin nefsinden daha ziyade bir kurbiyeti de vardır. Bu sır daire-i vücub, tecerrüt ve ıtlak hasaisindendir. Bu sır daire-i vücub, tecerrüt ve ıtlak hasaisindendir. Ve fail-i aslinin mahiyetiyle zilli olan münfail arasındaki mübayenet-i lazimesidir. Mesela şems timsallerine kayyum olduğu için fevkalhat onlara bir kurbiyeti vardır. Aynedeki zil ve gölge ile semada bulunan asıl arasındaki mesafe kadar da budiyeti vardır. Şulenin zeyli. Bismillahirrahmanirrahim. İlem eyyuhel aziz. Bütün kainatı ihata eden bir nurdan hiçbir şey gizlenemez ve gayri mütenahi bir daire-i kudretten bir şey hariç kalamaz ve illa gayri mütenahinin tenahisi lazım gelir. Ve keza hikmet-i ilahiye hikmet-i ilahiye her şeye değeri nispetinde feyiz veriyor ve herkes bardağına göre denizden su alabilir. Ve keza mukaddir olan Kadir-i Hakim'in büyüğe olan teveccühü küçüğe olan teveccühüne mani olamaz. Ve keza mad maddeten, maddeden mücerred zahir ve batın olan muhit bir nazara en büyük şey gibi en küçük bir şeyi mazhar ve mahal olduğu sanat nispetinde büyür ve küçük şeylerin nevileri büyük olurlar. Ve keza azamet-i mutlaka şirketi asla kabul etmez. Ve keza azamet-i mutlaka şirketi asla kabul etmez. Ve keza fevkalade bir suhuletle, harika bir süratle, muciz bir itkan ve intizamla cud-u mutlaktan akan asardan anlaşılıyor ki, mikrop gibi en küçük ve daha küçük havai, mai, turabi hayvanlar boş, boş zannedilen türabi, mikrop gibi en küçük ve daha küçük havai, mai, türabi hayvanlar boş zannedilen alemin yerlerini doldurmuşlardır. İlem eyyuhel aziz, nefsine olan muhabbeti icap ettiren nefsin sana olan kurbiyeti ise Halık'ına muhabbetin daha fazla olmalıdır. Çünkü nefsinden o daha kariptir. Evet, senin fikrin, ihtiyarın idrak edemedikleri sendeki mahfiyat, Halık'ın nazarı ve ilmi altındadır.
İlem eyyuhel aziz, alemde tesadüf yoktur. Evet, bilhassa bahar mevsiminde küre-i arz bahçesinde bütün ağaçların dallarında, çiçeklerin yapraklarında, mezruatın sümbüllerinde hikmet bülbülleri hikmet ayetlerini ta- tanaggum ve terennüm ile inşaat ettikleri iman kulağıyla, basiret gözüyle dinlenilirse tesadüf şeytanları bile kabul ile hayran olurlar. İlem eyyuhel aziz, tevhid ile bütün eşyayı vahid-i ahade isnat etmediğin takdirde alemde bulunan bütün efradın mazhar oldukları tecelliyat-ı ilahiye adedince ilahları kabul etmek mecburiyetindesin. Evet gözünü <clears throat> evet gözünü şemsten yumduğun ve timsalleriyle irtibatını kestiğin zaman timsallerine makes olan şeylerin adedince hakiki şemslerin vücudunu kabul etmeye mecbur olursun. İlem eyyuhel aziz, sen bazı vecihlerden fenaya gittiğin zaman Halık-ı Rahman-ı Rahim'in ilminde, meşhudunda, malumunda baki kalmaklığın senin bekan için kafidir. Yahu her şeyi sahibi hakikisine ver veya ona isnat et. Onun ismiyle al ki rahat edesin. Ve illa bu kadar eşyayı vücuda getirip nizam ve intizamlarını temin edecek o kadar ilahları kabule muztar kalacaksın. Nokta min nuri marifeti marifetillahi celle celaluhu. kırk beş sene evvel telif edilmiş bir risalenin bir kısmıdır. İfade-i meram, bir bahçeye girsem iyisini intihab ederim. Koparmasından zahmet çeksem hoşlanırım. Çürüğünü yetişmemişini görsem huzma safa derim. Muhataplarımı da öyle arzu ederim derler. Sözlerin iyi anlaşılmıyor. Bilirim ki kah minare başında, kah kuyu dibinde konuşuyorum. Neyleyeyim zuhurat öyle. Şuaat ve şu kitapta mütekellim aciz kalbimdir. Muhatap asi nefsimdir. Müstemi müteharri hakikat bir Japondur. Temaşa eden bunu düşünmeli. Gayetül gayat olan marifetullah'ın bir bürhanı olan marifetün nebiyyi şuaatta bir nebze beyan ettik. Şu risalede maksudu bizzat olan tevhidin layuhat berahininden yalnız dört muazzam bürhanına işaret edeceğiz. Hem nazar-ı akliyi hadsi kalbiyle birleştirmek için melaike ve haşrin bir kısım delailine ima ederek imanın altı rüknünden dördünün birer lemasını fehmi kasırımla göstermek isterim. Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi ve vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevti hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Said Nursi radıyallahu anh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi.
Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin salatu ve selamu ala Muhammedin hatemin nebiyyina ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Maksudumuzdur, matlubumuzdur. Gayrı mütenahi berahininden dört bürhan-ı külliyi irad ediyoruz. Birinci bürhan Muhammed aleyhis Birinci bürhan Muhammed aleyhissalatu vesselam'dır. Şu bürhan-ı neyyirimiz şuatta tenevvür ettiğinden tenvir-i müdeamızda münevver bir mirattır. İkinci bürhan Kitab-ı Kebir ve İnsan Ekber olan kainattır. Üçüncü bürhan Kitab-ı Mucizül Beyan Kelam-ı Akdes'tir. Dördüncü bürhan alem-i gayb ve şehadetin noktayı iltisakı ve berzahı ve iki alemden birbirine gelen seyyaratın mültekası vicdan denilen fıtrat-ı zişurdur. Evet, fıtrat ve vicdan akla bir penceredir. Tevhidin şuağını neşrederler. Birinci bürhan Risalet ve İslamiyetle mücehhez olan hakikat-ı Muhammediye'dir ki, Risalet noktasında en muazzam icma ve en vasi tevatür sırrını ihtiva eden mecmu-u enbiyanın şehadetini tazammun eder ve İslamiyet cihetiyle vahye istinad eden bütün edyan-ı semaviyenin ruhunu ve tasdiklerini taşıyor. İşte bütün enbiyanın şehadetiyle ve bütün edyanın tasdikiyle ve bütün mucizatının teyidiyle musaddak olan bütün akvaliyle vücut ve vahdet-i sani beşere gösteriyor. Demek şu davada ittihad etmiş bütün efazıl-ı beşer namına o nuru gösteriyor. Acaba bu kadar tasdiklere mazhar, büyük, derin, dürbin, safi, keskin, hakaik aşina bir gözün gördüğü hakikat, hakikat olmamak hiç ihtimali var mı? İkinci bürhan kainat kitabıdır. Evet, şu kitabın bütün hurufu ve bütün noktaları efraden ve terekküben Zat-ı Zülcelal'in vücut ve vahdetini, elsine-i mahsusaları kıraat ile ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi tilavet ediyorlar. Cemmi zerrat-ı kainat birer birer zat ve sıfat vesaire vücuh ile hadsiz imkanat mabeyninde mütereddit iken birdenbire bir ciheti takip, muayyen bir sıfatla ittisaf, mahsus bir keyfiyetle tekeyyüf ederek hayretbahşah hikemi intac ettiğinden saniin vücub-u vücuduna şehadetle avalim-i gaybiyenin enmuzeci olan latife-i Rabbaniye içinde ilan-ı sani eden misbah-ı imanı ışıklandırıyorlar. Evet, bir nefer nefsinde ve takımda ve bölükte, taburda ve orduda gibi her bir zerrede kendi başıyla zat, sıfat, keyfiyetindeki imkanat cihetiyle saniyi ilan ettiği gibi tesavvir-i mütedahileye benzeyen mürekkebat-ı müteşabike-i mütesaide-i kainatın her bir makamında ve her bir nispetinde ve her bir dairesinde her bir zerre muvazene-i cereyan-ı umumiyi muhafaza ve Her bir nispe, her nispetinde ve her takımında ayrı ayrı vazifeyi ifa ve hikmeti intac ettiklerinden Sani'nin kast ve hikmetini izhar ve vücud ve vahdetinin ayatını kıraat ettikleri için Sani Zülcelal'in berahini zerrattan kat kat ziyade olur. Demek etruqul ilallahi ba'ide enfasil halaik hakikattır, mübalağa değil, belki nakıstır. Sual: neden aklıyla herkes göremiyor? Cevap: kemali zuhurundan ve zıddın ademinden. Teemmel suturel kainati fe inneha minel mele'il a'la ileyker resail. Yani sayfe-i alemin ebad-ı vasiyasında Nakkaş-ı Ezeli'nin yazdığı silsile-i hadisatın satırlarına hikmet nazarıyla bak ve fikri hakikatle sarıl. Ta ki mele-i aladan uzanan şu sel selasil-i resail seni alay-ı illiyin tevhide çıkarsın. Şu kitabın heyeti mecmuasında öyle parlak bir nizam var ki nazamı güneş gibi içinde tecelli ediyor. Her kelimesi, her harfi birer mucize-i birer mucize-i kudret olan bu kitab-ı kainatın telifinde öyle bir icaz var ki bütün esbab-ı tabiiye farz-ı muhal olarak muktedir birer faili muhtar olsalar yine kemali acz ile o icaza karşı secde ederek Sübhaneke la kudrete lena inneke entel azizul hakim diyeceklerdir. Her bir kelimesi bütün kelimatıyla münasebettardır ve her harfi bahusus zihayat bir harfi bütün cümlelere karşı müteveccih birer yüzü, nazır birer gözü var olan bu kitabın öyle bir muzaf, iştibak-ı tesanüdü nazmı vardır ki, bir noktayı yerinde icat etmek için bütün kainatı icat edecek bir kudreti gayrimütenahi lazımdır. Demek sivrisineğin gözünü halk eden güneşi dahi o halk etmiştir. Pirenin, pirenin midesini tanzim eden Manzume-i Şemsiye'yi de o tanzim etmiştir. Sunuhat'ın dokuzuncu sayfasında مَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْثُكُمْ اِلَّا كَنَفْسٍ وَاحِدَةٍ ayetinin sırrına müracaat et. Yalnız şu kitabın küçük bir kelimesi olan bal arısını gör. Nasıl şehd-ü şehadet o mucize-i kudretin lisanından akıyor. Veyahut şu kitabın bir noktası olan hurdebini bir huveynat ki çok defa büyüttükten sonra görünür. Dikkat et, nasıl muciznuma, hayretfeza bir misal-i musaggar kainattır. Sure-i Yasin, sureti lafz-ı Yasin'de yazıldığı gibi cezaletli muciz bir noktayı camiadır. Onu yazan bütün kainatı da o yazmıştır. Eğer insaf ile dikkat etsen, şu küçücük hayvanın ve huveynatın sureti altında olan makine-i dakika-i bedia-i ilahiyenin şuursuz, kör, mecra ve mahrekleri tahdit olunmayan ve imkanatından evleviyet olmayan esbab-ı basite-i camide-i tabiiyeden husulünü muhal ender muhal göreceksin. Eğer her bir zerrede hükema şuuru, etibba hikmeti, hükkamın siyaseti bulunduğunu ve her bir zerrede sair zerrat ile vasıtasız muhabere ettiğini itikad edersen, belki nefsini kandırıp o muhali de itikad edebilirsin. Halbuki o zihayat makinede öyle bir mucize-i kudret, öyle bir harika-i hikmet vardır ki, ancak bütün kainatı, bütün şuunatını icat eden, tanzim eden bir saniyin sunu olabilir. Yoksa kör, az, basit, imkan tereddüdüyle ayak atamaz. Esbab-ı tabiiden olamaz. Bahusus o esbab-ı tabiyenin usul esası hükmünde olan cüz-ü la yetecezzadaki kuvve-i cazibe ve kuvve-i dafianın içtimalarının hortumu üzerinde bir muhaliyet damgası var. Fakat caizdir ki her bir şeyin esası zannettikleri olan cezb, def, hareket, kuva gibi emirler adetullah'ın kanunlarına birer isim olsun. Lakin kanun kaidelikten tabiliğe ve zihnilikten hariciliğe ve itibariden hakikate ve aletiyetten müessiriyete geçmemek şartıyla kabul ederiz. Sual, ezeliyeti madde ve harekat-ı zerrattan teşekkül-ü enva gibi umur-u batılaya neden ihtimal veriyor? Cevap, sırf başka şey ile nefsini ikna etmek sade, sadedinde olduğu için. O umurun esas-ı fasidesini tebei bir nazarla derk etmediğinden neşet ediyor. Eğer nefsini ikna etmek suretinde kasten ve bizzat ona müteveccih olursa muhaliyetine ve makul olmadığına hükmedecektir. Faraza kabul etse de tegaffül-ü anisi sani sebebiyle hasıl olan ıstırar ile kabul edilebilir. Dalalet, dalalet ne kadar aciptir. Zat-ı Zülcelal'in lazım zarurisi olan ezeliyeti ve hassası olan icadı aklına sığıştıra, sığıştırmayan nasıl oluyor ki gayri mütenahi zerrata ve aciz şeylere veriyor? Evet, meşhurdur ki hilal-i ide bakarlardı. Kimse bir şey görmedi. İhtiyar bir zat yemin etti, hilali gördüm. Halbuki gördüğü hilal kirpiğinin takavvus etmiş beyaz bir kılı idi. Kıl nerede, kamer nerede? Harekat-ı zerrat nerede? Sebebi teşkili enva nerede? İnsan fıtraten mükerrem olduğundan hakkı arıyor. Bazen batıl eline gelir. Hak zannederek koynunda saklar. Hakikati kazarken ihtiyarsız dalalet başına düşer. Hakikat zannederek başına giydiriyor. Sual, nedir şu tabiat, kavanin, kuvva ki onlar ile kendilerini aldatıyorlar? Cevap, tabiat alem-i şehadet denilen cesedi hilkatin anasır ve azasının efalini intizam ve rapt altına alan bir şeriat-ı kübra-i ilahiyedir ki, işte şu şeriat-ı fıtriyedir ki sünnetullah ve tabiat ile müsemmadır. Hilkat-ı kainatta cari olan kavanin-i itibariyesinin mecmuu ve muhassalasından ibarettir.
Kuvva dedikleri şey her biri şu şeriatın birer hükmüdür. Ve kavanin dedikleri şey her biri şu şeriatın birer meselesidir. Fakat o şeriattaki ahkamın yeknesak istimrarına istinaden vehim, hayal tasallut ederek tazyik edip şu tabiatı hevaiye tevazu ve tecessüm edip mevcud-u harici ve hayalden hakikat suretine girmiştir. Hayali hakikat suretinde gören, gösteren nüfusun istidad-ı şuresinden faili müessir tavrını takmıştır. Halbuki kör, şuursuz tabiat katiyen kalbi ikna edecek ve fikre kendini beğendirecek ve nazar hakikat ona ünsiyet edecek hiçbir mülayemet ve münasebet yok iken ve mastar olmaya kabiliyeti mefkud iken sırf nehy-i sani farzından çıkan bir ıstırar ile ve lehresan-ı efkar olan kudret-i ezeliyenin asar-ı bahiresinin tabiattan suduru, tabiattan suduru tahayyül edilmiş. Kudret-i ezeliyenin asar-ı bahiresinin tabiattan suduru tahayyül edilmiş. Halbuki tabiat misali bir matbaadır, tabi değil, nakıştır, nakkaş değil, kabildir, fail değil, mistardır, masdar değil, nizamdır, nazım değil, kanundur, kudret değil, şeriat-ı iradiyedir, hakikat-ı hariciye değil. Mesela yirmi yaşında bir adam birdenbire dünyaya gelse, hali bir yerde muhteşem ve sanayi nefisenin asarıyla müzeyyen bir saraya girse, hem farz etse katiyen hariçten gelme hiçbir failin eseri değil. Sonra içindeki eşyayı muntazamaya sebep ararken tanziminin kavanini cami bir kitap bulsa, onun makesi şuur olduğundan bir fail bir illeti ıstırari kabul eder. İşte Sani Zülcelal'den tegafül sebebiyle böyle gayrimakul, gayrimülayim bir illeti ıstırari olan tabiatla kendilerini aldatmışlar. Şeriat-ı ilahiye, şeriat-ı ilahiye ikidir. Biri sıfat-ı kelamdan gelen bir şeriattır ki beşerin ef'al-i ihtiyariyesini tanzim eder. İkincisi sıfat-ı iradeden gelen evamir-i tekviniye tesmiye edilen şeriat-ı fıtriyedir ki bütün kainatta cari olan kavanini adetullah'ın muhassalasından ibarettir. Evvelki şeriat nasıl kavanini akliyeden ibarettir? Tabiat denilen ikinci şeriat dahi mecmu-u kavanini itibariyeden ibarettir. Sıfat-ı kudretin hassası olan tesir ve icada malik değillerdir. Sabıkan sırrı tevhid beyanında demiştik. Her şey her şeyle bağlıdır. Bir şey bir şeysiz, bir şey her şeysiz yapılmaz. Bir şeyi halk eden her şeyi halk etmiştir. Öyleyse bir şeyi yapan vahid-i ehad, fert, samet olmak zaruridir. Şu ehli dalaletin gösterdikleri esbab-ı tabiiye hem müteaddit hem birbirinden haberi yok, hem kör, iki elinde iki kör olan tesadüf-ü ama ve ittifakiyeti avranın eline vermiştir.
Şu ehli dalaletin gösterdikleri esbab-ı tabiiye hem müteaddit hem birbirinden haberi yok. Hem kör, iki elinde iki kör olan tesadüf-ü ama ve ittifakiyeti avranın eline vermiştir. Kulillahu sümme zerhum fi havdihim yel'abun. Elhasıl ikinci bürhanımız olan Kitab-ı Kebir-i kainattaki nazm ve nizam, intizam ve telifindeki icaz güneş gibi gösteriyor ki, bir kudret-i gayr mütenahi, bir ilmi la yetenaha, bir irade-i ezeliyenin eserleridir. Sual, nazm ve nizam-ı tamme ne ile sabittir? El cevap, nevi beşerin havas ve cevasisi hükmünde olan fünun-u ekvan istikra-ı tamme ile o nizamı keşfetmişlerdir. Çünkü her bir nev'e dair bir fen ya teşekkül etmiş veya etmeye kabildir. Her bir fen külliyeti kaide hasebiyle kendi nev'indeki nazm ve intizamı gösteriyor. Zira her bir fen kavaid-i külliye desatirinden ibarettir. Demek şahsın nazarı nizamı ihata etmezse cevasisi fünun vasıtasıyla görür ki insan-ı ekber, insan-ı asgar gibi muntazamdır. Her bir şey hikmet üzere vaz edilmiştir. Faydasız abes yoktur. Şu bürhanımız delaletçe siması bir hu lafzına benzer ki o hunun her bir cüz'ü küçük hulardan, her bir küçük hu da küçücük hulardan teşekkül etmiştir. Şu bürhanımız değil yalnız erkanı ve azası, belki bütün hüceyratı, belki bütün zerratı birer lisan-ı zakiri tevhid olarak büyük bürhanın sadayı bülendine iştirak ederek La ilahe illallah diye zikrediyorlar. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.